Vur hadi. Vur.
Baran! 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 Hayır, hayır. Hayır, sakın ölme. Hayır. Beni sensiz bırakma.
Dilan tamam, sakin ol. Bir şey yok, ben iyiyim. Gerçekten.
Ama, ama kanıyorsun.
Korkma, vurulan ben değilim. Kendisini vurdu. Gel. Bak iyiyim ben. Bir şeyim yok. Gerçekten iyiyim. Bir şey yok. Sakin ol artık.
Ben, ben sandım ki.
Tamam geçti. Sakin ol. İyiyiz.
Allah'ım sana şükürler olsun. Bir şey olsaydı.
Evet Okan. Adam hayatta. Omzundan vuruldu. Sen ambulansı ve ekipleri yönlendir hemen.
Görüşürüz.
Ambulans geliyor mu? Kanaması çok.
Çağırdım, gelecekler. De sen iyi misin? Titriyorsun hala. Hadi dışarı çık, biraz hava al.
Hayır. İyiyim ben. Seni bırakmam burada. Bir daha olmaz.
Yandım anam. Ölüyorum. Kurban olayım, yardım edin.
Sızlanma. O kadına ve kızına yaptıklarından sonra bunu hak etmiyorsun ama kurtulacaksın.
Abi! Abi! İyi misin?
Baran abi, Dilan abla iyi misiniz?
Sakin olun, biz iyiyiz. Bir şey yok.
Abi nasıl iyisin? Gömleğinde kan var.
Kendini vurdu. Bende bir şey yok.
Allah'ın belası. Geberesice. Bizi düşürdüğün şu hallere bak. Mutlu musun? Hepimizi mahvettin.
Anne tamam dur. Dur hastalanacaksın şimdi.
Hadi Ayşe teyze. Çıkalım biz.
Oğlum içim soğumuyor. Ya Baran Bey'e, Dilan Hanım'a bir şey olsaydı o zaman ben ne yapardım? Nasıl yaşardım bu vicdan azabıyla?
Bakın Ayşe Hanım, biz iyiyiz, bir şey yok. Korkacak bir şey de kalmadı artık. Ekipler birazdan burada olacak. Sakin olun. Can, sen Ayşe Hanımları bahçeye çıkar. Biraz hava alıp toparlansınlar. Hadi sen de. Ben hallederim.
Abim haklı Ayşe teyze. Hadi çıkalım. Bu adamla aynı yerde durmayalım daha fazla. Hadi.
Ben seninle kalacağım.
En azından biraz su iç. İyi gelir. Gel benimle. Dur şöyle. Biraz su iç.
Ya kaçarsa? Cihanlar dışarıda ya bir şey yaparsa?
Tamam merak etme. O halde kaçamaz zaten.
Geç otur. Çok mu korktun?
Çok. Vurdu sandım seni. Sana bir şey oldu sandım.
Ambulans ve ekipler geldi. Korkma artık. Yıldıray meselesi kapandı. Hadi gidelim.
Bu pislik bende. İlgileneceğim. Artık sizi rahatsız edemez. İçiniz rahat olsun.
Eyvallah Okan. Seni de uğraştırdık yine.
Lafı bile olmaz abi. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Cihan. Bu mevzu konakta duyulmasın. Tamam mı?
Tamam abi.
Baran abi ne olacak şimdi? Nereye götürüyorlar onu? Serbest bırakmazlar değil mi?
Merak etmeyin. O adamdan korkmanıza gerek yok artık. Hastane işi bittikten sonra tutuklayacaklar. En iyi avukatları tutacağım. Güvende olacaksınız. Sizin için de bir doktor ayarlayacağım. Güzel bir kontrolden geçin. Sonra da ne gerekiyorsa yaparız.
Baran abi kusurumuza bakmayın. Bizim yüzümüzden siz de bu belayla uğraşmak zorunda kaldınız.
Sizin bir suçunuz yok. Kendinizi üzmeyin. Suçlu da suçunun cezasını çekecek zaten.
Allah sizden bin kere razı olsun. Siz olmasanız kim bilir ne halde olurduk biz.
Estağfurullah Ayşe teyze. Siz iyi olun yeter.
Evet, düşünmeyin artık. Geçmiş gitmiş bir kabus olsun hepsi.
Cihan, hadi üşümeyin, içeri geçin.
Hadi Ayşe teyze.
Ben gidip bir üzerimi değiştireyim.
Ben çok özür dilerim. Temiz gömlek çıkartmak için gelmiştim.
Sağ ol. Hallediyorum.
Tamam. Yardım gerekirse içerideyim. Tekrardan pardon.
Anne hala bittiğine inanamıyorum. Şimdi biz bu Yıldıray belasından tamamen kurtulduk mu? Artık korkmadan mı yaşayacağız?
Öyle kızım, çok şükür. Karabeyler sayesinde bugünleri de gördük.
Merak etmeyin Ayşe teyze. Artık korkmanıza, endişe etmenize gerek yok. Abimin de dediği gibi. Biz her zaman yanınızda olacağız.
Çok şükür oğlum, sağ ol. Sen de, abin de, yengen de pırlanta gibi insanlarsınız. Ömrüm oldukça size dua edeceğim.
Gidelim mi artık? Hadi.
Teşekkürler. Tamam, iyiyim.
Neden gittiler şimdi durup dururken bunlar yazlık eve? Bir de orada kalmışlar. Hepsi bu yılanın işi.
Babaanne.
Oğlum,
Müsaadenle biz yukarı çıkacağız.
sen dur bir torun. Şu yazlık eve gitmek nereden icap etti anlamadım ben.
Sen çık yukarı.
Oğlum, habersiz yazlık eve gitmek de neyin nesi oğlum?
Habersiz gitmedik babaanne.
Son dakika emrivaki yapmak, haber vermek oluyorsa...
Biraz değişikliğe ihtiyacımız vardı. Özel bir sebebi yok. Neyse tamamsak ben çalışma odasına geçeceğim. İşle ilgili aklıma bir şey takıldı da.
var bu işin içinde bir şey. Dur hele. Öğrenmesini bilirim ben.
Baran! Hayır hayır. Hayır sakın ölme. Hayır. Buyurun.
Kızım, Betim benzin atmış, ne oldu?
Yok bir şey abla.
Var bir şey var. Rengin uçmuş senin. Anlat hadi, korkutma beni.
Aman kimse duymasın abla.
Duymaz kızım, benden laf çıkmaz. Anlat yavrum.
Yazlık eve gittiğimizde o Yıldıray denen adam silah çekmiş Baran'a. Silah sesi duyunca koştum. Odaya girdiğimde odaya girdiğimde Baran'ın üstü kan olmuştu. Ona bir şey oldu sandım. Çok kötüydü çok.
Anladım kızım, anladım. Çok korkmuşsun sen. Ama vurulmamış bak. Rahatlamaya çalış. Hala o anı yaşıyor gibisin. Aklından silmeye çalış. Bak hiçbir şey olmamış Baran Bey'imize.
Evet. Olmadı çok şükür. Eğer ona bir şey olsaydı ben kahrolurdum. Ben yaşayamazdım. Öyle hissettim. Baran! Hayır hayır. Hayır sakın ölme. Hayır. Beni sensiz bırakma.
Sen de beni yalnız bırakma Dilan.
Baran? Nerede olabilir ki? Nereye gider bu saatte?
Sağ ol Okan.
Konuştuğumuz gibi Baran. Tedavisi tamamlanınca savcılığa sevk edilecek. Oradan da doğru cezaevine. Tutuklu yargılanır. Serbest kalması mümkün değil.
Sen yine bir gelişme olursa bana haber edersin.
Tabii. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Acıktım, bir şeyler hazırlayacağım. Sen niye uyandın?
Bilmem. Uyandım öyle.
Menemen yapacağım, yemek ister misin? Ona göre malzemeleri artırayım.
Bu saatte?
Acıktım. Canım da çekti. Yemeyeyim mi?
E, yok. İyi tabii de. Hiç bu saatte yemek için kalktığını görmemiştim. O yüzden şaşırdım. Biz de Zümrüt'le gecenin bir yarısı kalkar menemen hazırlardık. O geldi aklıma. Hatta o menemen çok daha başka olurdu bizim için.
Ben de menemen de fena değildir. Bir de benimkini dene.
Soğansız seviyorsun biliyorum ama... Ama bir de böyle denesen. Belki daha çok seversin. Önyargılı olma. Hem bazen insan hiç sevmeyeceği sandığı şeyleri daha çok sevebilir. Soğanımız tamam. Şimdi domatesleri alayım. Ya da çay demleyeyim ben. Madem yapıyoruz tam olsun.
Nasıl? Böyle daha lezzetli değil mi?
Bana çok bir fark var gibi gelmedi.
Ciddi olamazsın. Nasıl fark gelmez? Soğan her yemeğe lezzet katar bir kere. Sen neden kendini tehlikeye attın? Madem durum riskliydi, neden Okan'ı beklemedin?
Sen niye geldin? Ben sizi oradan uzaklaştırdım. Sana da gelme dedim.
Ben gelmem gerektiğini hissettim.
Neden?
Sen niye benim soruma cevap vermiyorsun bir kere?
Ben de bir şeyler yapmam gerektiğini hissettim. Kimseyi beklemeden.